Taktım. Zayıfladın mı sütlaç? Günaydın, günaydın. Sabah hazırlanırken selam veremedim. Böyle dışarıya çıkmışken sizlere selam vereyim dedim. Bugün günlerden cuma. Ben diyetteyim. Diyette olduğum için de işte diyetisyenim ne verirse onlara uyuyorum ki düzenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde zayıflayabileyim. Her şey güzel gidiyor, yolunda gidiyor. Çok şükür çok fazla böyle beni e, bunaltmıyor diyetisyenim. Olması gerektiği kadar hallediyor. Ama işte biz insanız, yemeği de seviyoruz. Bir de nasıl sevmeyelim ki yani. Türk milletiyiz, Türkiye'deyiz ve her şey çok güzel, her şey çok lezzetli. Halledeceğim yani. Benim gibi bu yolda olan herkese de başarılar diliyorum. İnansınlar kendilerine. Çok güzel bir şekilde bunu tamamlayacaklar. Ama biz her halimizde güzeliz ve her halimizde kendimiziz. Biz sadece kendimizi iyi hissetmek için, sağlıklı yaşayabilmek için her şey yolunda gidiyor. Ulaşmak istediğim ideal kiloma çok az kaldı. dört kilo kadar bir şey kaldı. Ama ben bunu korumak adına altı kilo yapacağım. İnşallah bir ayda onu da, bir ay ya da iki ayda onu da halledeceğiz. Çünkü bir ara benim kilom durdu. Yani ilk çok güzel vermeye başladım. İkinci ayda durdu. Üçüncü ayda tekrar hareketlendi. Şimdi ilerleyen ayda nasıl olur bilmiyorum. Öyle. Sabah sabah üç şişe içtim arkadaşlar.
Su hatırlatması. Gökyüzü çok güzel duruyor. Ya daha doğrusu şu bulut sırası çok güzel duruyor. Şimdi işten çıktım. Eve gidiyorum. İki gündür çok yoğun ve aşırı yorgunum. Yani gerekirse bugün uyku ilacı alıp öyle uyumayı planlıyorum. Yani kara tren dedikleri olayı da çok kez yaşıyorum. Belki bir gün video çekerken yine denk gelir. Size de paylaşırım bu şekilde. Kulağımda müzik. Ay çok yoruldum arkadaşlar. İki gündür aşırı tempolu bir gündü. İş, iş, iş. Çok yoruldum. Hafta sonunu böyle kendime ayırdığım bir zaman içerisinde geçirmek, yaşamak istiyorum güzel şeylerle. Onları da size çekerim. Sizin bu ara kederliyim, kederliyim. Evet, yine bilemediğim bir şarkı sözleri. Ama şarkıyı biliyorum. Sadece ezberimde yok. Mert, Mert Demir dinliyorum. Cehennemin Dibi. Siz seviyor musunuz? De.
Resmin var şu an elimde, sana kavuşmak isterim. Derman yok dizlerimde, anne özledim ben de. Resmin var şu an elimde, sana kavuşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı, gül sandım. Diyor yürü de zalimin kızı. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Diyor yürü de zalimin kızı. Seni de kanıpsın hanım ey, sormaysan hiç kanım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sen sanım ey. Le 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 canım. Hiç mi sevap işlemedim acaba?
Evet arkadaşlar, bugün balık günü. Balık yapıyoruz.
Şunu açabilme şansın var mı?
Şişe açınca da ben
Açamayınca ise.
elimden bir kaçan bir ölen kurtulur. Açtım. Ispatı.
Getir rastgele rast son gidişim.
Al. Bu videomda size çok böyle buzluğa attığımız şeyleri gösterdim ama böyle paketledim.
Şey
Kız kardeşim Biricim salata yapmış arkadaşlar. Ve yeşillik işte haşhaş. Haşhaşın böyle tazesi çok güzel oluyor ve gerçekten her derde şifa. Yani özellikle baş ağrınız varsa haşhaş.
Dışarı attım.
Üşenmedim, sana kalktım, kek çırptım. Kalktım, sana kek yaptım. Artık kek yapacak adamlar da kalmadı kızlar. Boş verin kek, kekinizi yapın, kendiniz yiyin. Adamlara adamlara yedirmeyin. Kendileri yapsın, kendileri yesinler. Bu zamanda yapan değil, yapmayan kıymetli oluyor. Yapmayın. Arkadaşlar kitabımı bitirmedim. Kaçıncı sayfadayım? yetmiş yediye gelmişim. yetmiş yedi, yedi yedi yedi. Şanslı ve uğurlu bir sayı olduğu söyleniyor. Ben önce Allah'ın bana verdiği uğura inanıyorum. Eğer ki sayıların da bir gücü varsa onların da uğrunu üstüme kabul ediyorum. İnşallah hayatımız hepimizin uğurlu ve şanslı ilerler. Hadi biraz yine kitap okuyalım. Size Bihruz Bey'den bir şiir okumak istedim. Kameraya daha yakın okumak için geldim bu arada. Gül, gül adını veririm o kadına ki benim aklımı bulandırır. Eğer kelime şeyi resmetmeye borçluysa o kadının bu dilber isim almaya hakkı vardır. Bir gül gibi. Bir gül gibi beni kendisine doğru çektiğinden beri yüreğim hiç durmayarak vuruyor. Onu koklamaktan yanıyorum bir gül gibi. Bir gül gibi düşünmeksizin mest eder. Sebep olduğu santiman o santimanlardan değildir ki geçtiği görülür bir gül gibi.
Güzel bir dörtlükler olmuş. Beğendim. Ama ben şiir okumakta biraz böyle vurgularım falan yoktur yani. Ama severim şiir okumayı da. Böyle ben kitabımı okumaya devam edeceğim. Sizleri de merak ediyorum. Okuyor musunuz? Okuduğunuz, çok sevdiğiniz bir kitabı bana önerirseniz de destek vermiş olursunuz. Üşengeçlik demeyelim de biraz da böyle dinlenmek istiyorum. Ya da o an kitap okumak içimden gelmiyor. Derken böyle gün art, gün erteleniyor. Ama tamamlıyorum, bitiriyorum. Asla yarım bırakmıyorum kitaplarımı. Sizden de kitap önerisi bekliyorum. Görüşürüz demiyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ee, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz de güzel yorumlarınızı esirgemeyi lütfen ihmal etmeyin. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın.